Peki ilk kendiniz isminizi ne zaman gördünüz? Duvarlara falan yazıyorlar ya Nuri Alço diye.
Valla bana bir sabah telefon geldi. Onlar Radikal Gazetesi'nden. Nuri Bey böyle böyle bir size röportaja girdi. Ya nedir dedim, ben de şaşırdım, korktum yani. Birdenbire sabahın bir köründe kalkıyorsunuz. Bütün Şişli'den Kadıköy'ü karşı bütün gençlik, üniversite talebeleri yurt dışında olmak üzere, yani Paris, Eyfel Kulesi, tabii Hollanda, Paris, Eyfel Kulesi'nde var yazılmış yani koskoca Nuri Alço.
Yurt dışına da mı varmış?
Yani böyle bir yazı dünyada hiçbir aktörün başına gelmiş bir olay değil.
Vay.
Şaşırdım ve tabii korktum yani, dedim lan bir örgüt bir şey olur, bir şey yapar. Faturası bana çıkar. Hemen savcılığa gittim, Şişli savcılığına. Müracaatta bulundum, dilekçe verdim falan. Ve çıktım. Ondan sonra çocuklardan biri o gruptan telefon açtılar. Sonra gayelerini anlattılar, amaçlarını söylediler.
Neymiş amaçları?
Sevgi yani zaten yazılan lafların, sözcüklerin hepsinde bir sevgi içeriği var. Yani doğa sevgisi, insan sevgisi, hayvan sevgisi, yani her türlü sevgiyi içine alan. Ve ben de zaten bir sanatçı da örnek bir insan olacağı için her türlü giyimiyle, davranışları, kuşamıyla. Ben hatta onun için bu Can Dostum yarışmasına katıldım. Hiçbir programa katılmıyordum ben. Çünkü beni ünlüler çiftliğine çağrıldım falan, yani bir sürü programlara çağrıldım.
Evet, evet, köpeklerdi değil mi?
Ama gitmedim, katılmadım ama bir sokaktaki hayvanı dahi bir sevdiğin zaman sana ne kadar sadık olduğunu, o yarışmada ne kadar ilgilenirsen bayağı şeyler başardık, bayağı mesajlar verdik. Ondan da mutluyum. <laughs>
Evet, o güzel oldu. Peki şeyi sordunuz mu o kişilere? Mesela sizi hani kötü adam rolüyle tanıyoruz, biliyoruz. Ama sizi her sevgi temasının içerisinde kullanıyorlar. Yani neyi görmüşler de sizi orada kullanıyorlar?
Ya bize örnek oldunuz diyorlar. Yani bugün hiçbir zaman kılığımı kıyafetimi değiştirmeyen, yani giyimiyle, kuşamıyla, bir ortama girdiğim zaman davranışlarımla, hareketlerimle. Bilmiyorum, gençlik çok şeyler almış demek. Bayağı okulda okuyan o annelerin, anneannelerin bir üniversite talebesi olduğu zaman çocuğunu evden çıkarken, hiç evden ayrılırken verdiği nasihatlerin arasında hemen benim diyaloglarım gelmesi, akıllarına söylemesi. Yani aman yavrum işte kızım dikkat et, yani tanımadığın kişiyle otururken bir şey atarlar içine, çayın ya bardağın içine bak dikkat et.
Bardağına dikkat et.
Filmlerde görüyorsun kandırırlar diye hep nasihat şeyleri olmuştur. Onun için herhalde bunların da çok büyük tesiri var, etkisi var.
Ne güzel.